Çekil! Bekle, bekle, bekle. Çekil, çekil, çekil. Çekil! Çekil! Çek elini! Çek elini! Çek elini! Bırak! Bırak! Bırak!
Çekmeyin lütfen.
Yaşasın! Bir Mayıs! Kamera olunca niye vuruyorsun? Yaşasın! bir Mayıs! Bizi hep kullan! Yaşasın! bir Mayıs! Bir Dur dur! Bir Mayıs!
Aracın
Uzaklaş! Uzaklaş! Aç uzaklaş kardeşim, uzaklaş!
Yaşasın! Bir Mayıs! Bizi hep
Yaşasın! Bir Mayıs! Bizi
Gel gel. Gel.
Ferdi atılanlara bir bak bakayım.
Pandemi işçi hastalığı olmuş. Dolayısıyla işçilerin burada bir Mayıs'ta ayakta olmaktan başka çaresi yoktur. İşçiler pandemiye karşı önlem istiyorlar. Güvenceli bir yaşam istiyorlar. Temel gelir güvencesi istiyorlar. İş istiyorlar, aş istiyorlar, özgürlükler istiyorlar. İşçiler üzerindeki bu baskıların, sömürünün son bulmasını istiyorlar. bir Mayıs bunun için var. bir Mayıs çiçek böcek bayramı değil. bir Mayıs bir mücadele günüdür. Doğal olarak bir Mayıs'ta işçiler sokakta olacak. İşçiler boyun eğmeyecekler bu kötü çalışma koşullarına.
Yaşasın! Bir Mayıs! Kamera olunca niye vuruyorsun? Yaşasın! bir Mayıs! Bizi hep kullan! Yaşasın! bir Mayıs! Bir Dur dur! Bir Mayıs! Yaşasın! Bir Mayıs! Bizi hep kullan! Yaşasın!
Her gün bir Mayıs, her gün kavga, her gün bir Mayıs, her gün.
Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş, kırdınız, kırdınız kolunu. Yavaş.
Yapmayın arkadaşlar.
Yaşasın bir Mayıs.
Kemer ol.
Yaşasın bir Mayıs. Yaşasın.
Bir Mayıs'ta bir Mayıs alanındayız. Olsun ücretli kölelik düzeni. Bugün bir ancak bir Mayıs.
Çek kemer yap, çek kemer yap. Çek kemer yap.
Bir Mayıs bir Yaşasın! Bir Mayıs! Bir İşkenceciler! Görüntü almayın diye şu anda şiddet uygulamıyorlar. Ancak biz de onlar için biliyoruz. Bir Mayıs kızıldır, kızıl kalacak. Pandemi döneminde
Yapmayın, yapmayın.
Kimsenin bir şey yaptığı yok hanımefendi.
Yapmayın.
Yaşasın bir Mayıs alanındayız. bir Mayıs'ta bir Mayıs alan.
Gel çembere.
Kapat şurayı, kapat şurayı.
Sokakların emekçilere kapatılmasıdır. İşsizliğe, yoksulluğa, zulme ve adaletsizliğe karşı meydanlardayız. Yasakları dinlemiyoruz. Taksim her yer direniş. Her yer Taksim, her yer direniş.
Ya ne yapıyorsun?
Direniş! Her yer Taksim, her yer direniş. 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 Her yer direniş.
Bir Mayıs bizi yaktılar.